Musa, lan Musa niye gacı karakteriyle oynuyorsun? Sakat mısın burada? Hit falan değişmiyor mu? PUBG sandın galiba. Sakatsın ya. Tamam 40 tane olmuş bile. Hadi gidiyoruz, hadi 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 hop 1 2 hop 1 tak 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 hop şu 1 2 3 şunu da oynamayalım. Aa dur dur çubuk almayalım, boş ver vazgeç. Hadi gidelim. Ne haber lan? Maxi miydi adı neydi? Anam anam hadi hop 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 hadi bakayım. Hop hop anam hop. Lan ne yapıyorsun? Ne lan bu? Necmettin mi adın senin? Necmet 37 Necmettin. Kesinlikle geri zekalı. Ne haber lan? Musa AFK mı bıraktı? Gerçekten bunu yapmış olabilir mi? Yapmış. Geri zekalı. Çekici grafikle oynasam ne oyna... Ya sıçacağım şu yolu bir tamamlayın artık. Öleceğiz şimdi burada hep birlikte. Koş. La gitmiyor. La gitsene. Ayıp ya. Hop. Oh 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 oh. Aa brolar ne haber ya? Şş, alo gel gel. Atla atla aşağı atla. Gelsene gelsene. Öldürür lan o beni. Benim canım daha az. Ya kasma kazma Allah rızası. Onun avradını satayım. Ben böyle şeyler oluyor ya. Aa Musa gitmiş. Aga be neyse. Ya bir modum bozuldu ya. Bir problem yok. Gel reis gel. Enerjim bitti sanki bir tık. Burada tamamladığımıza göre. Hop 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 la la koş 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 koş. Koş çık çık koş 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 zıpla hop koş. Hop ana tam çıktık. Hop. Ölmedim lan, yarım kalbim var. Düş. Nasıl düşmüyor? Ya. Lan ne bu? <laughs> Hayır. Tamam ki nasıl? Oğlum ne yapıyorsun sen? Aptalsın ya. Ağzınıza sıçıyorum, bekle geliyorum, bekle bekle. Siz kendiniz kaşındınız oğlum. Ben hiçbir şey yapmadım ki. Anan avradını satarım. Öl. Anan avradını. Sorry. Kes. Ne yapıyorum oğlum, manyak mısın ya? Oyundasın Alper, manyak mısın? Deli misin nesin? Tam mı kırıldı? Nasıl? Oo düş. Ya tam kırılamaz. Bunu bana kimse yapamaz. Lan benim hiçbir şeyim yok ki, ben gidiyorum. Çu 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 çu. Çu. Aha yaptık da anasını satayım. İhtiyacımız oluyor, yapamıyoruz. Hiç gereksiz yerde yol yapıyoruz ya. Böyle bir şey var mı? Gelin öldürün lan beni.
Diğer gerizekalıya ne oldu? Ben öldürün dedim. İkiniz de öldünüz reis. Ne oldu yani? Onu ben çok merak ediyorum. At onu, at onu, at onu. <laughs> Gerizekalılar. At kılı kır kır kır. Bak gerizekalı, bu da gerizekalı. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Beyniniz mi yok? Nasıl toplanabildiniz bu kadar kişi o takıma ya? Şş, gel gel. Gel Allah rızası için gel. Gel hop. Ah be kaçtı lan. <laughs> İlla oynayalım mı reis? <laughs> Allah Allah. Şş, gel gel. Şş. TNT atacağım. TNT atacağım gelin. TNT atacağım gelin. Geliyoruz reis, geliyoruz, bekle. Dur bakayım. Hop hop. İyi lan, niye oyunum açılmaya başladı? Ya da ben alıştım artık FPS üzerine bak ya. 150-200 FPS'ten 120'lere düştük herhalde. Oo! <laughs> Yeni oyun. Bak Bilocan'ın puanı görüyor musun? Bilocan gitti. Bilo bekle de oyunu. Aha kız. Ban yemiş miyim? Çok merak ediyorum. Gelsin mi oyunu? Kazanırız kazanırız. Anam. Gelin bak şimdi, bak nasıl gaza geldim bak. Elim ayağım titriyor. Nerede? Anam. Bunu görmedik. Dur şuradan kazma balta da alalım. Hadi gidiyoruz. Kim bu? Yolu yapan kim? Tepene bak reis, tepene tepene. Hop. Sakin. Oradan ben birici çaktım da. Buradan oraya atlayabilirim. Oo! Pışam. Ah be, blok da attırmadı. Yetişmişiz. Neredeyiz biz şimdi? Nerede nerede? Aha kırmızıyı kırmışlar. Dur geliyor. Bilerek önümü kapattım bu arada. Yanlışlıkla ben tıkladım. Ya bir FPS yüksel, gözünü seveyim yüksel lütfen ya. Kırmızı kırılmış. Şimdi buradan gideceğiz de. Dur şuraya bir tutunayım bakayım. Şuradan da geçeriz. Şuradan şuraya. Geliyorum reisler. Bekleyin. Beni bekleyin. Şş, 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 şş. Takım takım takım. Geri zekalı. Takım takım. Şunları bitirelim bari ya. Oo. Ne oldu lan? Geri zekalılar. İkiniz de öyle ölürsünüz. Hadi neredesiniz lan? Gelsene. Mavi bizden ki. Ravza mı o? Vallahi Ravza. Saldır. Pişiyor. Hadi bakayım.
Alırsın. Ah be. Ah be. Zevkli oluyor. Bir daha ama olur. Ha bak böyle kız düşüyor işte. Bu kadar kolay bir oyunda. Hop. Çok güzel. Neredesin lan? Ha, gördüm ki seni. Lan bu beni öldürür. Sağ ol. Ya. Aa, yatak gitti. Aa, aa, lan. Kaç puanı var? 975. Aa, artı 25 skill'lerimi gösteriyorum. Dur şuradan bir tane şey alalım. Bak bak hemen yola falan. Bu iyi oynuyor ha. 975 puanlı oyuncusu da. Fena oyuncu değil yani. Ama çok yükseldim bak. Dur gerek yok o kadar gitmeye. Dur. Aa, speed bridge mi yaptın sen? Dur. Aa, öğrenmiş öğrenmiş helal. Speed bridge boru. Bunlar önemli şeyler bu arada ha. Boru değil yani. Çok enerjim kalmadı ikili girdik ya. Aa, kırdı mı? Helal de yeşil geldi. Yeşil gelmez es. Lan dur yavaş. Yavaş yavaş sakin. Ya da ne yavaş ya.
Allah'ını seversen.